Canından bir parçadır kardeşin. Saçının teline zarar gelse dünyayı yakarsın. Kardeşinin kalbinde minicik bir delik ama etkisi kocaman. Anne gitmiş, geriye yarım kalan bir hayat kalmış. Hep yanında oldum, hep destek oldum. Ama şimdi tek bir soru kaldı. Bu ameliyat kaça mal olur? Cevap ağır. 1,5 milyon lira. Benim elimden gelen bu kadar. Ama yetmiyor. Annemiz için bu bile çare değil. Bizim artık çaremiz yok. Sen bizim çaremiz ol. Dualar göğe yükseliyor. Ben de ona ver ya Rabbim. Alacak verecek kalmadı artık. Geriye sadece yürek kaldı. Bir yanda kan bağı, diğer yanda terk edilmişlik. İnsan hiç öz oğlu böyle yapar mı? Baban mı? Ben onun oğluyum ama o benim babam değil. Peki ya bu otel? Kime ait? Bu otel senin mi gerçekten? Senin olan her şey artık benim olacak. Sahipsizler yeni bölümüyle büyük sırları ortaya çıkarıyor. Gözyaşı, ihanet ve mücadeleyle örülü bu hikayede gerçekler bir bir ortaya dökülüyor. Sahipsizler yeni bölümüyle çarşamba akşamı Star TV'de, kaçırmayın.